Narman köyleri. Dadaşlar diyarı Erzurum'dadır. Polatı, pusatı, yiğidi eri. Ergazi, Serin su, Göllü oradadır. Tarihte hep vardır Narman köyleri. Taşburun, kilimli, çimenli serin. Şekerli düzlüktür, süt pınar derin. Atan Mahmut Çavuş, dolmaz hiç yerin. Tey denilen vardır Narman köyleri. Alacayar şafak, alabalık tan, mercimekli hancı, pınar yolu han. İşte Samıkale, Sümmani an, sazda ahu zardır Narman köyleri. Araköy, Kışlaköy, bülbüller şakar. Yanıktaş, Toygarlı heybetle bakar. Karapınar beyler, türküler yakar. Yürekte hep hardır Narman köyleri. Karadağ, Demirdağ, Gökdağ'da çayla, şenlenir Güllü Dağ, at ile tayla, aşağı yukarı ve çamlı yayla, yaz kış demez kardır Narman köyleri. Şehitler Koçkaya, Başkale candır, savaşçılar alptir, dağ yolu şandır, Boğakale kokar, mis gibi tandır, pişmek için nardır Narman köyleri. Sülüklü, sapanlı çiçekler açar, yol dere güvenlik ışıklar saçar. Seyit Ali Baba kalmasın naçar, gah geniş gah dardır Narman köyleri. Kuru çalı onur, otlu tepe nam, koyun ören hastır, olmaz asla ham. Kamışözü telli, saydım kırk üç tam, her gönülde yardır Narman köyleri. Yumuşaktır kalpler, mizaçlar serttir, hasretler yaradır, özlemler derttir. Her biri namuslu, her biri merttir, hem haya hem ardır Narman köyleri.